Merhaba arkadaşlar, Pro'm kanalına hoş geldiniz. Ben buğra aras.
Hemen var.
Ve bugün arkadaşlar Mertcan Bahar'ın büyük iddiasıyla ve satıyoruz. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsın lan? Beni yeneceğini düşünen gerizekalı.
Bak hemen hakaretlerle beni aşağı çekmeye çalışıyorsun. Ama bugün senin içinden geçeceğim.
Benim içimden değil, hiçbir yerimden geçemezsin. Arkadaşlar videoya girmeden önce dedi ki seni Valorant'ta yenerim.
Allah Allah.
%100 en iyisiyim dedi.
Ben bir kendimi açıklayabilir miyim?
Evet, açıklayabilirsin.
Bugüne kadar beni CS'de yendin, vurdun, geçtin, bir kemeri attın.
Evet, Valorant'ta da yeniyorum. Evet,
Yo, Valo'da daha hiç yenmedin.
Allah Allah.
Yenemeyeceksin de. Ben şunu iddia etmiyorum bak.
Oo, vay canına.
Şş, alo. Hey.
Tamam, evet, dinliyorum.
Ben şunu iddia etmiyorum güzel kardeşim. Demiyorum ki ben bu çocuktan iyiyim. Valorant'ta senden iyiyim.
Ya güzel kardeş, icraatın konuşsun, kendin konuşma. Gelsene bir de o canını alayım bir senin.
Geleyim.
Gel.
Geliyorum.
Bir de geldiğin gibi ölüsün zaten şu an. 3, 2, 1 öldün. Neredesin? Bak ateş ediyorum şu an.
Çünkü şöyle arkadaşlar, bu çocuk Counter'a benden seneler önce başlamış. Yani bizim zamanımızda Counter yoktu. Tetris vardı, Atari vardı.
Vay canına,
Bu biraz Veledistanlı olduğu için başlamış o şeylere.
Abicim daha sen midi bulamıyorsun. Benle vs atmayı mı düşünüyorsun?
Ben bileyim.
Ananı avradını flash attı. Tamam, nerede?
Phoenix mi aldın?
Evet, Phoenix. Tamam. Evet.
<laughs> Eyvah.
Şu an ikimizin de bitti.
Hayır bitmedi bebeğim. Süper.
Uy!
Mertcan Bahar kışkırtma kaçıncı?
Gel baba Fingo.
112 mi bu? 112 mi bu?
Delirin.
Mertcan Bahar kışkırtma kaç bu?
Ağlama. Kankam hiçbir şey değil.
Kaç kaç onu söyle bana.
Oğlum ne? Normal vurdum, Allah Allah.
Bak sinirden bak duydun mu sesi çıkamıyor.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Neşet Ertaş gibi yaktırdın bana.
Yendim mi? Yendim. Bitti. Hemen bir de gel. Bir daha canını alayım senin, olur mu?
Kaçta bitiyor? Kaçta bittiğini söyle ki.
Vallahi işte yani normal oyun kim yenerse o zaman biter. 13 olan kazanıyor. 13 mi 12 mi? Bak Valorant'ı o zamandan beri oynuyorum.
Ha tamam, normal rekabetçi gibi değil mi?
Heh. Aynen öyle agam. Gel bakalım. Kör olduğumu zannedin değil mi? Asıl kör sensin ama unutma.
Ananı gö...
Tamam.
Ne? Ne? 120 vurdum lan.
30 canım kaldı.
Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Süper iyi abi. 120 canın oluyor kardeşim. Zırh alsam bile 120 canın 150 oluyormuş lan.
100. Ya ağlama işte kanka, yapma ya.
Tamam tamam abi.
Hadi gel, hadi hadi. Neredesin, beni öldüreceksin?
Bu ne biliyor musun?
Heh.
Bu bebelere biberon taktiğim benim. Şimdi sen mutlu oluyorsun. Mutlu bir şekilde takılıyorsun ya.
Evet. Evet.
Ben de senin ağzına biberonu veriyorum.
Tamam, biberonu ver benim ağzıma.
Son dakika.
Gel. Gel de o biberonu yedirt bana. Hadi.
Abi kör edeceğim de. Bu piç hep ilk körü ben attığım zaman sonuncu kör sende oluyor, sonuncu kör hakkı.
Et kör.
O beni piç ediyor işte.
Tamam, attım şu an, kör oldun mu? Heh. Hadi oğlum korkma lan, VS böyle atılmaz.
Ciddi misin sen? İyice.
Oo! Sen ne yapıyorsun?
İyice.
Mid'de oynayacağız.
Mid demedim mi? Tam middeyim işte. Nereden vurdum ben sana?
Ya öyle gerizekalı A'dan gelip öyle vs yok ki. Harbi korkak arkadaşlar.
Oğlum öyle ejderhalı silahlar alınca iyi oynuyor olmuyorsun evlat.
Yoruma yazar mısınız korkak olduğunu? Salak gitmiş A'dan geliyor ya. Öyle bir oyun yok işte.
Ben korkak falan değilim. A'dan gelmedim, mid'den geldim kardeş.
Ya siktir git, o middeydim ben sabahtan beri.
Anı abi hile açmadıysa ben piçim.
Tamam. <laughs>
Net diyorum, net diyorum hile açmadıysa ben.
Demek ki pissin kanka. Hile açmadım çünkü.
Ne dedin sen?
Demek ki pissin, hile açmadım. Sen onu iddia etmedin mi?
Ne dedin sen? Ne dedin sen? Çat hatırlar mısın onu?
Tamam hatırlarım.
Sen daha velettin o zamanlar.
Gel gel. Aynen agam. Şöyle yakayım.
Bekle.
Yine başka yerden geliyor değil mi? Bu kadar korkak olduğunu belli etme.
Senin
Tamam. <laughs>
bir şey var ya. Arkadaşlar ben şimdi normalde 30-35 kill alan bir adamım Valorant'ta.
Dirty. Kanka Silver'lara karşı alıyorum be. Yapma be.
Sen ne hangi rütbesin?
Silver.
<laughs> Tamam işte.
<laughs> Tamam da işte olmuyor agam, olmuyor.
Bir şey diyeceğim de normalde biz niye sadece midde oynuyoruz? Midde her türlü senin önceliğin var amına koyayım.
Hayır, hayır alakası yok.
Her türlü benden önce gidiyorsun oraya.
Ama sen de buraya geçeceksin.
Abicim her türlü benden önce gidiyorsun beyinsiz.
<laughs> Tamam da sen de buraya.
Ben tüm map'te gezerim abi, bombayı kurarım.
Hayır öyle bir şey yok. VS dediğim bu değil.
Yok.
Sen de buraya geçeceksin gülüm.
Tamam VS demek önceden gelmek midir?
Tamam önceden gelmiyorum. Geç oraya, tamam mı?
Ya siktir ya hadi abi 5 kill almışsın o zaman res atacaksın.
Hazırlan, çıkacağım. Hayır hayır. Hayır res atmam. Sen geç oraya, <laughs> tamam mı? Ben geleceğim hadi.
Tamam mı? <laughs> Tamam.
Hazır olunca söyle. Lütfen hazır.
Söyle söyle. Meryem aramasın söyle.
<laughs> Hazır olunca haber et. Hadi bekliyorum. Oo çok güzel.
Meryem'i söyle aramasın beni Meryem.
Çok güzel, çok güzel.
Çık meydana çık. Aa sen de mi ulti açtın? Bak üstüme basıyor ananı sik. İyi. Bir kill buradan. Bir kill de buradan.
Geri zekalı. Bak cidden.
Ben 2 kill aldım. Bir oyun kazandım sen.
Hayır hayır. <laughs> Ben sana şunu diyeyim mi?
Oo.
Sen harbiden bu mahallede hani mızıkçı çocuklar olur ya, ondansın kanka. Ve VS dedin, midden mide olur ama sen bilmiyorsun.
Ondan mıyım?
Tamam ben Tamam ben sana diyorum ki acemiliğine veriyorum.
Ama ben de mid geliyorum.
Kusura bakma. <laughs> Acemisin demek ki. Bir şey diyemem fazla. Fazla bir şey diyemem.
Ananı
Acemi.
Bir şey diyeceğim de abi koşarak headshot atmanın hile dışında ne olabilir bana açıklar mısın?
Acemi cadı. Professional. <laughs>
<laughs> Professional diyorsun.
Evet.
Neyse arkadaşlar mod düşürmüyorum.
Hadi hadi.
Çünkü mod düşürmeden
Mod düşürme. Başka yerden gel hadi.
yani iyi olacağım, ondan iyi olduğumu bildiğim için şu an o rahatlıktayım. Yat aşağı, yat aşağı.
Bak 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 bak. Çok kötüsün lan. Flash flash.
Yat hadi hadi.
Yani.
Oo ejderhalı silah aldım.
Ejderhalı silahı al agam, sorun yok. Başka yerden gel ama lan.
Enayi silah yazıyor lan bunun üstünde niye? Ne yazıyor?
Mertcan Bahar'ın silahıdır ondan.
Enayi silahı. <laughs>
Hadi hadi ya, ağlama be. Zaten çocukları ağlatıyoruz. <laughs> Nereden geliyor bak bu sefer nereden geliyorsun kim bilir.
Ağlatan diyor.
Arkamdan gelme, nereden geliyorsan gel, onu diyeyim sana. Arkamdan gelirsen cidden yani rezil ederim seni. <laughs>
Kime?
Ya herkes der ki oha Mertcan Bahar bu kadar düştü mü falan.
Mertcan Bahar arkadan mı geliyor der değil mi millet?
Ne oldu, kör oldun gibi.
Oo nereden gelmiş o?
Oğlum ben middeyim hala. Ben midden başka bir yere... Al bak ateş ediyorum bak. Bak gördün mü? Hadi kaybol.
Ananı Körken vuruyor.
Aynen. Körken vurmadım ki bu arada. Yan duvara geçtim. Orada kör olmamamı bekledim.
Yok, hep körsün ya kanka o yüzden. Oo.
Tamam. Ben Aa! Yanlışlıkla baştan başlattım oyunu.
Allah'ın işi.
Allah'ın işi de ben bunu saymam. 7-3 müydü neydi?
Hayır öyle bir şey yok. Hayır 7-3 değil. Ben üstteki skora bakarım.
Tamam. Bundan sonra nasıl oynayacağıma kimse karar veremez o zaman. İstediğim gibi oynarım.
Tamam benim aynı şekilde.
Ağlama ama sana.
Çok doğru.
Ay, tamam aynen öyle. Aynen öyle. Şöyle birinci kör ol. Heh. Heh, tamam.
Ananı
Böyle böyle. Sana karşı böyle agam. Öyle ağlarsın.
İstediğin gibi oynayabilirsin canımın içi.
Git A'ya git, B'ye git, C'ye git. Ama ağlama. <laughs> Ağlarsan ben üzülürüm. Sen değil. <laughs> Tamam.
<laughs>
Tamam, istediğin yerden gel agam. İstiyorsan C'den, D'den, F'den, G'den. Ben rushlıyorum üzerine şu an. Neredesin top? Bak bak bir de tryhard oynamaz mı ya? Bu kadar rezil bir çocuk ben daha gör.
Sen de ağzına bir takmışsın tryhard tryhard hard gireceğim şimdi sağ kardeş.
Neredesin lan? B'ye bomba mı kuruyorsun? Konuştuğuna göre B'ye bomba kurdun. Aa, vay canına. Neredesin? Acaba şurayı yaksam acıdan ah der mi?
Yat aşağı, yat aşağı.
Aa!
Oğlum ben böyle plays oyuncusuyum Buko.
Aa. Kanka Plays oyuncusu değil. VS dediğimiz muhabbet midden atılır. Ama sen geri zekalısın.
VS dediğim muhabbet önceden mi çıkar birisi değerli dostum?
Önceden tamam ben karşıya geçeyim istiyorsan.
Ay neden önceden çıkıyorsun ama onu bana bir açıklayacaksın ki ben bileyim.
Tamam ben de diyorum ki sana karşıya geçeyim.
Bana da söyle. Bana da söyle.
Ne diyorsun? Karşıya geçeyim gel midden kapışalım. Yine alırım.
Ya sen hiçbir şey alamazsın da o şekilde.
Tamam izle o zaman. Nerede olduğunu biliyorum. Şu an anın içindesin mesela. Evet şu an bomba kurmaya gidiyorsun. Görüyorum şu an. Bombayı kurduğun gibi öleceksin ama unutma. Kurduğun saniye bomba ölüsün. O bombayı sakın kurma.
Ori.
Kur hadi hadi kur. Heh. He.
Ananı.
Tamam yat aşağı hadi.
Abi bir şey diyeceğim de gelir gelmez headshot atamazsın.
Heh.
Yürüyerek atamazsın.
Tamam da ben senin yerini biliyorum ki arkadan izledim seni.
Öyle bir şey yok.
Dalga geçtim adeta.
Tam yürüyerek atabilir misin headshot yani?
Evet attım işte.
Bekle.
<laughs> Atmışım headshot.
Raporla.
He.
Hakaret içeren iletişim ses.
He.
Saygı sınırlarını aşan davranışlardan da reportladım.
Ne güzel sana. Ne mutlu dünya. Hadi tamam.
Ananı
Böyle böyle sana karşı böyle al. Önden de çıkmıyorum. Arkadan giriyorum direkt. Ne oldu? Hani en iyisiydin?
Baksana sabahtan beridir hile yapıyorsun oğlum.
Hani en iyisiydin?
Sabahtan beridir hile yapıyorsun.
Ya en iyisi olduğunu iddia ediyordun hani.
Hiç utanman da yok. Tamam gel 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 gel. Seri gel.
Al, kör ettim mi seni? Ne oldu?
Senin ananı götünden <laughs> sana demiyorum da.
Oğlum kime diyor? He? Ne oldu? Kör oldu. Beni yenemezsin kankam. Çok zor. Bir de Phoenix almışsın. Benim main karakterim yani. 10 kat iyiyim.
Phoenix benim main'im kardeş.
10 kat daha iyiyim diyeyim sana, sen anla. Bak yine kör oldum.
Senin
Mesela örnek. <laughs>
bunda bir hile var, bir şey var bu pişte.
Easy. Uyardım oğlum, beni yenemezsin diyorum ya. Sen anlamıyorsun ki ama ben derdimi anlatamıyorum. Ya sen anlamıyorsun ya ben anlatamıyorum. Neredesin lan? Mertcan Bahar.
Sorry.
Tryhard Mertcan. Şu an nerede kim bilir. Bak A'da yok.
Senin silah yoktu elinde.
Hadi. <laughs>
Elinde silah yoktu.
Woo!
Elinde silah yoktu. Bıçak vardı chat.
Woo! Basic.
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Heh.
Hile var. Hile var.
Refleks var agam.
Göt korkusundan kışkırtma çekiyor.
Refleks. Allah belanı versin ki kışkırtmaysa ne olayım.
Yenilecek diye. Ya hadi lan, Allah daha ne kadar belanı verebilir.
Al.
Yat aşağı.
Bak ilk defa kazandı, nasıl seviniyor ya.
<laughs> Yat aşağı.
Aha. Tamam, şöyle bir şey yapacağız. Mid'den vs atalım. Bu eli alan her eli alsın. Bak o derece sana şey fırsat tanıyorum ya artık. Ama sadece mid uzuna geleceksin. Kabul mü?
Neye?
Mid uzuna geleceksin yani. O hani kabul etmediğim vs yerine.
Abicim sen önceden çıkıyorsun. Şu an yaptığın gibi amına koyayım.
Tamam o zaman kazandım. Easy gelmedi.
Yok kazanmadın ki.
Göt korkusu. Kazandım ki.
Daha 13'e var oğlum. Belki dönecek.
Kazandım. Allah Allah dersine.
Adama baksana, sabahtan beridir arkadaşlar hile yapıyor. Önceden çıkıyor midden. Oraya pusuyor. Eğimini ayarlıyor.
Vay be. Vay be.
Free oyun yani.
Vay be. Diyebilir miyiz? <laughs> Ben şu an adayım. Neredesin bakalım? Demek oradasın Mertcan Bahar. Ama biz kralını da götünden. Gizli gizli geleceğim mi lan kurmaya? Bak bak bak. Vay sen Meto. Heh tamam. Ama bak dikkat et. Arkana her an bak yani. Sonradan ölme, üzülürüm. Nerede olduğunu biliyorum. Hazır mısın ölmek için? He? Ölüm seni bekler agam.
Yat aşağı.
Aa!
Yat aşağı.
Vurdum ölmedin ama ya. Hilesin. Hile hile.
Aşağı yatabilirsin.
Bana kışkırtma mı çekiyorsun? Doğruyu söyle. <laughs> Yan lan şöyle. Belki bomba kuramam. Nerede olduğunu biliyorum. Bak ses çok iyi ses kasarım ben. Haberin olsun da. Şu an kayıkhanedesin.
Yan bakayım. Yan bakayım.
Kayıkhanedesin kankam.
Kayıkhane.
Şöyle bir kör olur musun?
Oldum kanka.
<laughs> Oldu, harbiden de oldu. <laughs>
Yatar mısın aşağı kanka?
<laughs> Nasıl kör ettim seni ama? Görmedim zannettin.
Kör olmadım ki.
Ya siktir git, önümden koşarak geçiyordu.
Kör olmadım ki oğlum.
Agam bu eli alan her eli alsın mı?
Tamam alsın.
Tamam bak, o derece sana fırsat tanıdım. Daha ne tanıyayım?
Ya fırsat tanı, sen comeback atacağım zaten. Her türlü ele alacağım da.
He.
Dedim uzamasın gariban.
Şu an A'dasın ama haberin olsun. Şu an çok ses verdin yani. Dikkat et, A'dan çıkarken ölme. Biliyorsun.
Bana da söyle.
<laughs>
Ananı sikeyim, baksana abi gidip pusuyor ya.
Easy. Evet arkadaşlar, Mertcan Bahar'a arkadan girdim.
Gidip pusuyor ya. Aile.
En iyi oynadığı oyun buymuş.
Kışkırtma yaptın değil mi?
Yemin ediyorum ne wallhack'im var ne hilen var.
Kışkırtma yaptın ya. Hadi siktir git ya.
Daha fazla böyle vs istiyorsunuz beğenip abone olmayı unutmayın.
Kamera gözükmeyen o hilelerden almış, yayıncıların aldı.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. <laughs> Bye bye.
Allah belanı verecek la kardeş.